Ben şirkete geçiyorum. Seni de eve bırakayım mı?
Yok, gerek yok. Ben arabayla geldim zaten.
İyi günler Yeşim Hanım. Allah işinizi rast getirsin Çınar Bey.
Sağ olasın Mürvet.
Akşam uğrar mısın?
Geleceğim. Toplantıları erken aldım. E, oğlumu bu sefer uyumadan görmek istiyorum. Gerçi toplantı dosyalarını evde unutmamak lazım değil mi? Ben gidip çantamı alayım. Geliyorum.
Tamam, ben de çıkıyorum o zaman. Delirdin mi be adam? Ne işin var burada senin? Yürü.
Ne oluyor ya? Ne oluyor bırak.
Sen benim burada olduğumu nereden biliyorsun hem?
Allah Allah, sen açmayınca Şermo'yu aradım ben de.
Öyle mi? Ne konuşacaksan sonra konuşuruz. Hadi bin git.
Ya sen benim telefonlarıma bakmamışsın. Sonra beni niye arayacakmışsın? Çocuk mu kandırıyorsun sen? Zaten arasan da ben seni muhatap almıyorum artık. Ben Çınar'la konuşacağım. Çekil.
Ya beni hasta etme. Çınar öğrenirse ikimizi de öldürür. Hadi bin git.
Yok ya, ben bir anlatayım bakayım kimi öldürüyor görürüz.
Sıtkı beni hasta etme.
Dur yavaş.
Bin şuraya.
Ne oluyor ya?
Hadi.
Sen manyak mısın arkadaş ya?
Sıtkı git diyorum, yalvarırım ya. Ben geleceğim senin yanına, git.
Nereden bileceğim geleceğini?
Hadi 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 çabuk hadi.
Ben Çınar'la konuşacağım.
Ne oluyor Yeşim?
Bir şey yok Çınar ya. Adam adres sormaya gelmiş de ben de bilmediğimi söyledim. Gidiyordu şimdi.
Allah Allah.
Yok yok bir problem yok Çınar ya. Hadi hayırlı işler sana.
İyi tamam. Akşama görüşürüz.
Ya abla iki üç tane şey alacağım dedin. Şu hale bak. Bilseydim Medet'i yollardım yanına.
Ay sus Ahmet sus. Hangi ara yüklendik bu kadar nevaleyi ben de anlamadım.
Al ablacığım.
Ay sağ ol canım.
Abla, hadi hemen soluklan da çıkmamız lazım. Geç kalırız yoksa.
Psikoloğa değil mi?
Aslı bizden hevesli. Hazırlanmış aşağıda bizi bekliyor.
Ay inşallah doğru yoldayız Ahmet.
İnşallah abla.
İyi madem ben de pastaneye gideyim.
Sen bırak şimdi pastaneyi. Medet her şeyi halleder. <laughs> Ben onu çıraklıktan kalfalığa terfi ettirdim.
İyi de ne yapacağım ben tek başıma, sıkılırım, gideyim işte.
İyi peki sen bilirsin.
Haydi görüşürüz.
Dikkatli ol. Ah.
Of of.
Hayırdır abla, ters bir şey mi var?
Ben de pazara gelmesin diye kırk taklattım, beceremedim. Daha alışverişe bismillah başlamadan korktuğum başıma geldi.
Biri bir şey mi yumurtladı yoksa?
Ya şu şey var, Ayten Terzi Selim var ya, onun karısı. Senin duymuş İrfan'la kavganı. Efendim sebep neymiş? Güya ağzımı arıyor. Bilmediğimden değil ha, maksat söyletmek. Toprak da yanımda. Akla karayı seçtim yani.
Kız bir şey anladı mı bari?
Yok, yok anlamadı da. E biz nereye kadar idare edeceğiz böyle?
Mersi.
Sana açık, bana tavşan.
Medetciğim sağ ol. Eline sağlık.
Merhabalar.
Oo, hoş geldin hocam, nasılsın?
Hoş bulduk. İyi Medet, sen nasılsın?
Çalışıyorum öyle işte hocam ya. Ne istersiniz? Ne lazım? Ee, poğaçalar fırından yeni çıktı, ister misiniz?
Yok, ben geçen gün aldım, yeni börekten istiyordum.
He, Toprak ablanın tarifi o. Ama şimdi hazırda yok.
Olsun, bana zaten yarına lazımdı. Akşama üç tepsi hazırlarsanız sevinirim.
Ya hazırlarız tabii hocam, hazırlamaz mıyız? Siz merak etmeyin.
Çok sevinirim, tadı damağımızda kaldı. Okulda arkadaşlara anlatınca illa toplantıya dal gel dediler. Ben de söz vermiş bulundum.
Beğendiniz mi?
Beğendik.
Ee, yani hazırlamaya çalışırım ben ama yetiştirebilir miyim bilmiyorum ki.
İkimiz birden girişince üç değil beş tepsi bile yaparız Toprak abla, merak etme sen. Akşama börekler hazır hocam. Görüşmek üzere.
Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin size.
Oldu hocam. Görüşürüz. Kalın sağlıcakla. Evet, ilk siparişini aldığına göre Toprak abla artık ustam sayılırsın.
İyi de nasıl yetiştireceğim ben bunları?
Oo, ikimiz birlikte yetiştiririz işte.
Emin misin?
Evet evet yetiştiririz. Ben önce bunları koyayım.
Madem kağıt kalem bulayım ben.
Tamam, sen yaz istekleri, ben alırım.
Medet! Bak bıraktım buraya listeyi. Onur Bey. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba. Ne haber Toprak? Nasıl oldu ayağın?
Daha iyi. O gün bir aksilik oldu, kusura bakmayın.
Ne kusuru canım, geçmiş olsun. Eşimi getirdim kardeşine de buraya çok yakın oturuyor. E hazır gelmişken de içeride kalan paranı vereyim dedim.
Çok teşekkür ederim, zahmet oldu size.
Ne demek? Bebek nasıl?
İyiyiz ikimiz de. Oturun bir çay ikram edeyim.
Hiç vaktim yok. Belki sonra.
Abla listeyi alayım.
Medetciğim oraya koydum bak.
Ha, tamam ben o zaman bunları bir koşu alıp geleyim.
Tamam, sağ ol.
E artık ben gideyim.
Ama böyle olmadı ki, bir kek ikram etseydim size.
Gerçekten hiç vaktim yok. Sonra uğrarım, olur mu? Hadi kendine dikkat et Toprak.
Hoş geldiniz.
Pek hoş buldum. Üzümlü kekli galeta alacaktım.
Tamam tabii. Kusura bakmayın, kekler fırından yeni çıkmıştı, beklettim.
Ziyanı yok. Bak kızım, sana diyecek iki çift lafım var. Buyurun. Burası kendi halinde bir mahalle. Bizler namusuna, huzuruna düşkün insanlarız. Maşallah senin gelininin gidenin haddi hesabı yok kızım. Nermin vicdanlıdır. Sana evini açtı ama mahallede dedikodu aldı yürüdü. Ahmet milletle kapışır oldu. Nermin insan yüzüne bakamaz hale gelecek yarın bir gün. Ee, ters damarı da vardır hani. Malum namus davasına adam vurmuşluğu var. Uzun lafın kısası kızım. Sen kadının başını belaya sokmadan karnındakinin babasını bul, evinin de yolunu bil kızım.
Abla bütün listeyi aldım vallahi ya. Abla? Ağladın mı sen? Abla ne oldu ya söylesene.
Yok bir şey Medet, iyiyim ben, merak etme beni. Sen burada durur musun, ben eve çıkayım.
Tabii abla.
Alo.
Alo usta, ne yapıyorsun? Neredesin?
Geliyoruz, geliyoruz da sen bir dükkanı idare edemedin mi?
Ya usta, mesele dükkan değil.
Ee ne o zaman?
Ya Toprak abla canı sıkılmış. Eksikleri almaya gittiydim. Döndüğümde ağlıyordu. Şimdi de yukarı çıktı.
Ağlıyor muydu? Niye ağlıyordu?
Söylemedi ki.
İyi tamam, kapat, geliyoruz biz.
Ne olmuş?
Anlamadım abla, Toprak ağlıyormuş.
Aa niye?
Bilmiyorum ki, gidince öğreneceğiz.
Tamam kızım, gönder içeri. La havle ve la kuvvete.
Rahatsız ettim beyim.
Ne işin var senin burada kızım? Biz sizinle böyle mi konuşmuştuk?
El mecbur geldim beyim. Çocuklar eteğimde, kayınvalidemin ilaçlarına derman yetmiyor. Dün Nurullah'ın yanına gittiydim. Necip beyime var dedi. O derman bulur dediydi ondan.
Ben o dermanı en başta vermedim mi size? Aldığınız o parayla kaç ailenin karnı doyar farkında mısın sen? Bak kızım, söyle o kocana aklına estiği gibi iş yapmasın. Yoksa değirmenin suyunu kesiveririm. Hadi şimdi çık git. Buranın yolunu da unut.
Baş üstüne beyim.
Ee, tamam kızım. Ben o işini halledeceğim, merak etme sen.
Allah razı olsun beyim. Senden başka kim anlar ki halimizden? Medet senden.
Kim bu kadın baba?
Garibanın teki oğlum. Kocası nakliyedeymiş, çıkarmışlar. Kadın da aman dilemeye gelmiş.
E, seni niye muhatap ediyorlar ki? Allah Allah. E, gidip bir sorayım hangi hakla hizmet çağırmışlar.
Lüzum yok oğlum. Aşağıdakiler ne yapsın? Kayseri'den bir ahbabın hatırı var. Hadi gel oğlum.
Toprağım. Asıl sen nasılsın kuzum?
İyiyim işte ben de bildiğin gibi.
Bildiğim gibi. Sesin pek öyle demiyor.
Teyze, ben Ürgüp'e geri geliyorum.
Nasıl yani? Baya baya kalmaya buraya.
Evet, oraya geleceğim.
Delirdin mi sen kız? Ha? Herkesten köşe bucak sakladın o bebeği. Şimdi elini kolunu sallaya sallaya buraya mı geleceksin?
Ya ne yapayım teyze?
Otur oturduğun yerde. Ablan zaten ortalığın tozunu attırdı. Bir de sen bu halde çıkar gelirsen Karagüllerin kızı alemin diline düdük olur artık.
Ne oldu, bir şey mi oldu orada?
Öyle telefonda konuşulacak şeyler değil. Ama buraya gelmen münasip değil biliyor musun? Sen beni dinle kuzum.
Ama ben annemi de çok özledim.
Asıl ananı düşünüyorsan gelme zaten. Karnın yüreğine mi indireceksin ya? Ha? Sık dişini. Ortalık durulunca ben sana haber ederim, tamam? Durulursa tabii. Hadi kapatıyorum şimdi. Konuşacağız tamam mı? Kendine mukayyet ol. Haydi.
Beni kırmayıp geldiğin için teşekkür ederim Çınar.
Rica ederim Zümrüt Hanım. Ben zaten akşam eve gelecektim ama siz Yeşim'in yanında konuşmak istemediğinizi söyleyince merak ettim. Bir sorun mu var?
Yok, sorun falan yok. Sadece düğününüz hakkında konuşmak istiyordum. Sade bir nikah yapmayı düşünüyor musunuz, öyle mi?
Evet. Bildiğiniz üzere anlaşmalı bir evlilik bu. Yani çocuklarımız için yapıyoruz. Hem ilk evliliğimi düşününce Yeşim'le evliliğimizi herkesin gözüne sokmanın bir anlamı olduğunu düşünmüyorum.
Anlıyorum. İkinci kızınla da evleniyor olman çok garip zaten. Neyse. Lale aramızda yok artık. Biliyorsun başından beri ben Yeşim'le olan ilişkine çok karşıyım Çınar. Ama torunlarımı düşündüğüm zaman da başka bir çare olmadığını görüyorum. Yeşim de böyle düşünüyor olacak ki düğün istememiş. Ama ben kızımı iyi tanırım Çınar. Belki sen iki düğün yaptığın için sana yeterli geliyor olabilir. Ama Yeşim'in ilk düğünü bu. Her genç kız gibi hayalindeki gelinliği giymek, ufak da olsa bir düğün yapmak onun da hakkı değil mi?
Toprak.
Eh be Toprak.
Ahmet keşke gelmeseydi.
Sen de keşke Melahat ablanın densiz laflarını dinleyeceğine bizim lafımızı dinleseydin. Nasıl dedikoducu olduklarını az çok biliyorsun. Onlar pireyi deve yapar. Sen niye kale alıyorsun ki onları?
Sadece onlar değil ki herkes konuşuyor zaten. Ben de her gün başınıza dert açıyorum. Huzursuz ediyorum.
Ne münasebet Toprak.
Ahmet boşuna ısrar etme. Sen eve dön. Ben bakacağım başımın çaresine.
Ha yani bizim mahalleli kadar gözünde değerimiz yok öyle mi?
Olur mu hiç öyle şey?
Ee? Hadi gel birlikte dönelim. Toprak. Olanlara bakma, bu insanlar böyle. Aldırma sen onlara. Hadi gel birlikte dönelim. Sen gelmiyorsan ben de gitmiyorum. Ya da benim vaktim var. Ben beklerim sabaha kadar karar vermeni.
Sana değer de geçer, beni deler de geçer, seyreden güler de geçer. Her gece daha yorgun, her sabah daha kırgın. Tam da bugün çok yalnız, hep aynı başlıyor, bitiyor ve iki kişiden biri vazgeçiyor ve biri hep daha çok, çok seviyor be. Aynı başlıyor, bitiyor ve iki kişiden biri vazgeçiyor ve biri hep daha çok, çok seviyor be. Unutulur da gider, acı içine döner, sonra bir gün geri döner. Yerini hatırlarsın, izi artık yoksa da. Tam da bugün işte o gündü, hep aynı başlıyor, bitiyor ve iki kişiden biri vazgeçiyor ve biri hep daha çok, çok seviyor be. Aynı başlıyor, bitiyor ve iki kişiden biri vazgeçiyor ve biri hep daha çok, çok seviyor be.
Başlıyor, bitiyor ve iki kişiden biri vazgeçiyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.